Sabah sayfaları nedir? Sabah sayfaları sabah uyandığımız gibi hiçbir şey yapmadan, kahvaltı, çay, kahve, duş her neyse hiçbir şey yapmadan defteri kaleme alıp yazmaya başlamak. Aklımızdan geçen herhangi birçok şeyi üç sayfa boyunca yazabilmek. Burada en önemli nokta her gün bunu yapmanın önemi ki bundan birazdan bahsedeceğim. Aynı zamanda aklımıza gelen birçok bölük pörçük cümleler, kelimeler, birbirinden bağımsız konular, günlük planlama olabilir, dünde kalan zihninizde takılı olan şeyler olabilir veya şikayetleriniz, hayıflanmalarınız ve mutsuzluklarınız olabilir. Hayalleriniz olduğu gibi hayal kırıklıklarınızın da yeri olabilir bu defterde. Aslında bir çeşit günlük gibi görünse de e, en önemli özelliğinin sabah uyanır uyanmaz yazılması. Neden sabah uyanır uyanmaz yazdığımızı söyleyeceğim. Ondan önce söyleyeceğim şey, biz neden bunu yapıyoruz? Aslında kalıcı yaratıcı uyanış için bunu yapmak istiyoruz. Ne demek bu? Ee, yaratıcı uyanışlar günlük hayatta bizim e, katıldığımız eğitimlerden, atölyelerden, seminerlerden, izlediğimiz filmlerden ya da okuduğumuz kitaplardan zaman zaman açığa çıkan e, yaratıcı uyanışlar aslında. Ama kalıcı hale nasıl gelir? Örneğin bir film izlersiniz, e, oldukça sizi motive eder ve ortalama bir iki hafta onun e, size verdiği motivasyonla ciddi bir yaratıcı uyanışa sebep olacak şeyler yaşamaya başlarsınız. Fakat bu düzenli ve uzun süreçli bir şey olmayabilir. Bununla çokça örnek aslında katılan, katıldığınız seminerler olabilir ya da belli süre gidilen atölyeler olabilir. Burada kalıcılığı sağlayan şey sabah sayfaları, yaratıcı uyanışta. Sabah sayfaları alıştıktan ve sevdikten sonra çok uzun yıllar yazacağınız şeyler arasına girir, girebilir süreç içerisinde. Şahsen benim için öyle oldu. Burada ikinci nokta, bahsettiğim üzere her şeyi gelişigüzel yazmak, bunu kimsenin okumayacağını bilmek, bununla, bunun için iyi hissetmek ve aklımıza gelen her şeyi yazabileceğimiz bir defter. Aynı zamanda bir de ilk sekiz hafta kendimizin de bunları okumaması. Eğer yeni başlıyorsanız sabah sayfalarına ilk sekiz hafta okunmaması çok daha iyi olur. Daha sekizinci haftadan sonra geri dönüp tekrardan e, süreci de değerlendirmek adına tekrar bunları okuyabilirsiniz. E, bunun dışında aslında bizde tıkanıklığa yol açan şey genelde sanatçılarda sürekli bir kendini eleştirme mekanizması. Bu nereden çıkıyor? Yani neden sanatçı sürekli kendini eleştirir? Bunu da şey gibi düşünmeyin. Henüz amatör olan, yeni başlayan biri gibi düşünmeyin bunu. Çok ünlü bir sanatçı ya da çok tanınmış, bilinen ve birçok kitleye hitap eden sanatçılar için de bunu düşünebilirsiniz. Ee, sürekli kendi içinde kendini eleştirmeye mahkum bir e, durumu var maalesef. Bu çok geliştirici bir şey zaman zaman. Çünkü her zaman her sanat eserinin mutlaka daha iyisi vardır. E, bu konuyla ilgili bir sıkıntı yok. Ama kişinin yaratıcılığına çok fazlasıyla ket vuran ve tıkanıklıklara sebep olan da e, bazı kaygı verici durumları var. Bu yüzden e, aslında o eleştiri e, henüz çocuk olan bir sanatçı, içimizdeki çocuk sanatçıyı harekete geçirmek istiyorsak ilk etapta o sansürcüyü hayatımızda istemiyoruz. Şimdi sansürcü demişken güzel yere geldi konu. Ee, aslında e, biz de sağ ve sol beyin, beynimizin sağ ve sol lobunu biliyorsunuzdur. Burada sağ beyin daha çok sanatsal, e, daha çok duygusal, daha e, dil ile ilgili konularda etkinken e, sol lob ise daha mantık, daha analitik düşünce e, ve demin bahsetmiş olduğum sansürcünün bulunduğu e, kısım noktası çok etkili. Ne demek sansürcü? Sürekli bizle konuşan, sürekli bizi yargılayan, yani sol beyin dediğimiz, sürekli bu hiç mantıklı değil, aa bu yazdığının eser olduğunu mu zannediyorsun, bu çizdiğin şeyi ilkokul beşteki bir çocuk da çizer, böyle resim mi olur? Ondan sonra e, aa işte bunu senaryo diye utanmayacak mısın yapımcıya vermeye, böyle senaryo mu olur? Sen zaten bunu hiç beceremiyordun ki. Niye böyle heyecanlara girdin? Bırak Allah aşkına bunları gibi gibi sürekli bizle konuşan yaratım sürecimizde bir sansürcümüz var. Yaptığınız işin mükemmel olması için ciddi manada e, çaba sarf ediyor ve çok çok kurnaz. E, dolayısıyla biz her ne kadar onu duymazdan gelmeye çalışsak da günlük hayatta çoğu zaman sosyal hayatımızda da birçok şeye ket vuran bir şey, sadece yaratıcılığa değil aslında. Burada bir sansürcüyü nasıl susturabiliriz? Onu konuşuyor olacağız. İşte e, tam da sansürcüyü susturmak ve onu e, duymazdan gelmenin yöntemi sabah sayfaları. Yani sabah sayfalarında o sansürcünün söylediği çoğu şeyi belki yazıyor olacağız. Benim zaten ne işim var yazarlıkla? Ben işte neden zaten bir e-ticarete başladım ki ben bunu zaten yapamazdım. İşte e, duruşmalarımda hep çok kötü geçiyor. Ben iyi bir avukat asla olamadım ve olamayacağım gibi sizinle konuşan, sürekli sizi eleştiren e, o yanınızı mutlaka sabah sayfalarına yazmanız gerekiyor aslında. O sansürcüyü ifşa etmek tamamen sabah sayfalarının hüneri diyebiliriz. Sansürcü ifşa oldukça zaman içerisinde de onu nasıl duymazdan gelmeyi de öğreniyor olacağız. Burada aslında sabah sayfalarının e, ototerapi e, etkisinden de biraz bahsetmek istiyorum. Ne demek ototerapi? Kişinin kendi kendini terapi yapması denebilir aslında. E, Kendi kendine yapılan tedavi kapsamında düşünürsek, örneğin normal şartlarda biz terapiye gittiğimiz zaman e, serbest çağrışımlarla, işte Freudian bir yaklaşımdaki bir terapistse eğer bu şekilde ilerliyorsa süreciniz, e, terapiste anlatıyorsunuz ve e, o size bazı sorular soruyor ama genellikle serbest çağrışım üzerinden bu süreç ilerliyor. Ee, aynı şeyin sabah sayfalarında olduğunu düşünün. Sürekli siz serbest çağrışımlarla bir yandan çamaşır makinesinin bozulduğunu yazarken bir yandan iş yerindeki sıkışmışlığınızı, bir yandan mevcut hayallerinizi karman çorman şekilde ya da düzenli bir şekilde, hiç belli olmaz, e, defterinize yazıyor olacaksınız. Zaman içerisinde kendi içinizde bir terapist gibi kendinize doğru soruları sormaya başlayacaksınız. Peki iş yerinde sana böyle davranılması ne kadar önemli? Ya da işte peki sen nasıl tepki vermelisin gibi kendi kendinize sorduğunuz soruların da e, süreç içerisinde geliştiğini, ilerlediğini ve bir iç mekanizma oluştuğunu fark edeceksiniz. İşte biz buna tam olarak bu kısmı ototerapi diyor oluyoruz. Ee, ve kişinin e, ilişkilerinde de hayatında da, sadece yaratıcılık anlamında düşünmeyin. Hayatında birçok konuyu çözebilmesini, birçok konuda rahatlayabilmesini, e, sosyal hayatında daha e, tırnak içinde mutlu olabilmesini sağlayan e, bir süreç sabah sayfaları. Biraz sansürcüye dönecek olursak, sansürcümüz kurnazdır. Sansürcüye siz her ne kadar bir şeyler e, üretseniz de işte yo gayet iyi yapıyorum, işte e, yakında sergi açacağım dediğiniz zaman o sansürcüye e, bir şey bulur. Aman işte kimseyi de bulamadılar da seni çağırdılar sergiye der mesela o zaman geldiğinde. Sadece yapamazsın edemezsin değil. Sürekli seni aşağı çekmek için uğraşır söylediği şeylerle. Biz bir süre sonra hem duymazdan geleceğiz hem de aslında yapabildiklerimizin, yapabiliyor olduklarımızın farkındalığı arttıkça, kendi farkındalığımız arttıkça o sansürcüyü görmezden gelmeye başlayacağız. Sabah sayfalarına en çok direnç gösterenler, zaman içerisinde sabah sayfalarını en çok sevenler ve yazmaktan en keyif alanlar haline geliyor aslında. Dolayısıyla sabah sayfalarına mutlaka şans vermenizi öneririm.